Hatay'da cennetten bir köşe denilerek satılan ve depremde 1000'e yakın insana mezar olan Rönesans Rezidans'tan sağ kurtulmayı başaran Mehmet Özdemir, devasa yapının yerle bir olma anına şahit olduğu anları asrın felaketinin üzerinden aylar geçse de unutamıyor. Asrın felaketinde Hatay'da binlerce bina yerle bir olurken yaklaşık 25 bin insan hayatını kaybetmişti. Depremin yok ettiği Antakya ilçesinde en çok ölüm Ekinciler Mahallesi'nde bulunan cennetten bir köşe vaadi ile satılan Rönesans Rezidans'ta yaşanmıştı. 1000'e yakın insanın hayatını kaybettiği 250 daireden oluşan Rönesans Rezidans deprem anında saniyeler içinde yerle bir olmuştu. Asrın felaketine Rönesans Rezidans'ta bulunan giriş kattaki dairesinde yakalanan 36 yaşındaki Mehmet Özdemir deprem anında kendisini sitenin bahçesine atarak hayata tutunmayı başardı. Rönesans Rezidans'ın yerle bir olduğu anları gören Özdemir yaşadıklarını hafızasından silemiyor. Özdemir, Rönesans Rezidans'ın enkazına her geldiğinde kendini kötü hissettiğini ve o anları hatırladığını belirtti.
O gün tek başımaydım. Yani en büyük şansımız tek başıma olmam. Arkadaşlar da gelmemişti ya. Ya saat böyle 4.17 gibi önce hafif bir artçı başladı. Hani hafif bir artçı olduğu için çok ciddiye almadık çünkü biliyorsunuz Hatay'da hep artçılar oluyor. Kapıya yöneldim ben ilk artçıda. Hava da zaten fırtınalı, yağmurlu gördüğünüz kadarıyla hani o günü hatırlamak bile istemiyoruz da. Sonra ben şiddetlenince biraz kaçtım tabii. Bahçede en büyük depreme yakalandık. O dakikaya kadar Rönesans ayaktaydı. Hani bahçeye kaçtık. Bahçede en büyük depreme yakalandıktan sonra yere düştük. 3 kişi kaçtık tabii oradan. Çünkü insanlar daha hani o derin uykudan uyanamamıştı. O en büyük deprem zonunda yere düştüğümüzde sırt üstü düştüm ben ve Rönesans'ın A bloğunu izliyordum o dakika. Sallandı, sallandıkça da önce bir kat aşağı indi. İlk kat aşağı inmekle beraber arka tarafa doğru yattı. Sonra bir kat daha öne düştüm. Öne düşünce de bina şu şekilde durdu. O anda ben yıkılacağını gördüm ve yerde yatan iki arkadaşa da kaçın dedim, yıkılıyor. Hani aradan bir 10 saniye geçti geçmedi. Ben Rönesans'ın arkama doğru yıkıldığını görmedim de hissettim yani. Bir 20 metre savruldum ben. Toz, toprak falan. Üzerimde molozlar vardı.
O anlar nasıldı peki, film şeridi gibi?
Bir yerdeyken bir an ben kabus gördüğümü düşündüm. Hani dedim herhalde bu bir kabus. Şimdi uyanırım ama gerçekmiş yani. Hani gerçekten Allah kimseye yaşatmasın da hani o anı hatırlamak bile istemiyor insan bir anda. Ya kendimi çok kötü hissettim aslında hani buraya o anları hatırlıyorum biraz daha.
Tüyler diken diken.
Tüylerim de diken diken nasıl olmasın ya, şu hale bak hani bir yıl öncesine kadar ben burada yaşıyordum.
1000 kişi öldü burada.
1000 kişiye yakın insan öldü. Enkazdaki insanların seslerini duydum. Hani bir savaş sahnesi gibi düşünün.
Buranın yıkılacağı aklınıza gelir miydi?
Hiç gelmezdi gerçekten hani bu kadar büyük bir yapının bu kadar çürük olacağını ben düşünmedim açıkçası.
Yıkılacağı aklınıza gelmezdi.
Gelmezdi yani, bir dakika içinde yerle bir olacağı kimin aklına gelebilir ki o anda?